Merhaba arkadaşlar, ben İnşaat Mühendisi Şükrü Uçar. İstanbul Üniversitesi Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Açık Öğretim Bölümünde, İktisat Bölümünde Temel Matematik iki, İşletme Bölümünde ise İşletme Matematiği adı altında okutulmakta olan derslerle ilgili bir soru örneği çözeceğim. Ekstrem noktalarının karakterlerinin belirlenmesi. Şimdi arkadaşlar bizlere şöyle bir fonksiyon verildiğini düşünelim. Bunun ekstrem noktaları nedir diye bir soru geldiğinde biz L'Hospital kuralına uyacağız. L'Hospital kuralı ise nedir? Kısmi türev almak. Ve kısmi türev alarak burada x ve y ekstremum noktalarını bulmak. Şimdi birinci türevini alalım x'in. Geliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir üslü ifade. Üslü ifadede ne yapıyor? Üs yanına çarpan olarak geliyor, üs bir azalıyor. Bakalım iki buraya çarpan olarak geldi. X'in üzeri bir azaldı. Yani iki eksi bir, bir yazmıyoruz. bir kaldı. Devam ediyoruz. X burada var. bir oldu x'in türevi. Y kaldı. Y. Şimdi burada yeri gelmişken söyleyelim. Bu da bir üslü ifadedir arkadaşlar. bir olduğu için üzeri gözükmez, yazılmaz. Değişmediği için. Etkisiz eleman olduğu için bir. Niye birdir x'in türevi derseniz eğer, burada ne yapmıştık? iki buraya üslü sayı çarpan olarak gelmişti, azalmıştı. Aynı şey burada da söz konusu. biri buraya çarpan olarak koyunuz. X'in üzeri bir azaldığına göre x üzeri sıfır olur. O da bir sayının sıfırıncı kuvveti bir olduğu için et, türevi de bir olmuş olur. Bunu bulduk. Gelelim birinci türevden, bulduğumuz birinci türevden ikinci türeve gelelim, kısmi türeve. X'e bakıyoruz. X olan yere x burada var. bir olduğu için eksi iki. Kalan eksi iki. Gelelim y'nin türevine. Bakıyoruz fonksiyonumuzda yine üslü bir ifade. Buraya çarpan olarak geldi. Eksi iki y artı y burada da var. bir oldu. X kaldı. Artı y bir on iki kaldı. Şimdi y'nin ikinci türevine gelelim arkadaşlar. Buradan y olan yere bakıyoruz. Bir tane var. Y burada bir, eksi iki. Şimdi bir tane daha türevimiz var. Fxy şeklinde. Bu da arkadaşlar x'in birinci türevinde y'ye göre türev al demek. Geliyoruz buraya x'in birinci türevine. Y'ye göre türev aldığımızda y burada var bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Veya şöyle de olabilir. F y çarpı x de olabilir. Bu sırada y'de gördüğün yere x'e göre türev al demek. Bakalım. X'e göre türev aldığımızda y'de bakın o da bir. Değişmiyor. Onun için bir tanesini almamız yeterli. Şimdi bunları gelelim. Birinci türev kısmı türevle x'in y'nin birinci türevlerini alt alta yazalım. Buradan x ve y'yi bulalım. Gördüğünüz gibi bağıntıları bu şekilde eşitlersek arkadaşlar yok etme yöntemine göre x'i dört, y'yi de sekiz olarak buluruz. Şimdi bize dense, dense ki siz bu fonksiyonun ekstremum noktalarının, ekstremum noktalarının karakterini inceleyiniz dendiğinde şöyle bir formülümüz var arkadaşlar. Fxx çarpı fyy, tabi bunlar xy bulduğumuz için dört sekiz yazdım ben. Eksi fxy'nin karesi. Şimdi bu değerleri gelelim yerine koyalım. Fxx'e gidelim, x ve y değerlerini yerine koyalım. Var mı burada x ve y? Yok. Demek ki eksi ikiymiş sadece. Gelelim fy'ye. Fy'de de yine x'li y'li değer yok. Değeri belirlenmiş iki olarak. Eksi fxy'nin değeri nedir arkadaşlar? bir bulmuştuk. Getirdik yerine koyduk ve üç bulduk. Şimdi Delta'dır bu. Delta eğer sıfırdan büyük ise arkadaşlar burada bir yerel maksimum veya minimum var diyoruz. Maksimum veya minimum olduğunu da x'in ikinci türevi eğer sıfırdan küçük ise yerel maksimum, sıfırdan büyük ise yerel minimum olarak adlandırılıyoruz. Bakınız burada f x x y'ye gelelim. Eksi iki. Bu nedir? Sıfırdan küçüktür. Demek ki yerel maksimummuş bu. Eğer bizim deltamız, diskriminantımız e, sıfırdan küçük çıkmış ise, e, olsaydı eğer biz buna semer noktasıdır diyecektik. Şimdi bunlarla ilgili ayrı ayrı biz burada bir bütün soru çözdük. Şu şekilde farklı farklı sorular gelebilir. Bize şöyle bir fonksiyon verildiğini düşünelim ve biz burada bir formülize etmiştik. Bunu bize hazır verildiğini ve cevabını istendiğini düşünelim. Şimdi biz tabi burada bu türevleri alacağız. Bu hazır olarak verilmiş x ve y bulunmamış. Biz burada bulmuştuk. Burada bulunmamış, bulunmuş olarak verilmiş. Şimdi türevini alalım arkadaşlar. X kısmi türev alıyoruz x'e göre. iki x artı x burada bir olduğu için üç y. Başka da x yok. Gelelim ikinci türevine. Yine birinci türevine bakıyoruz. Burada var iki. X bir olduğu için. Y'ye göre türev alıyoruz arkadaşlar. Ne var burada? iki y üstünün ifadesi artı üç x. Yani y burada bir olunca üç x kalıyor. İkinci türevine gelelim. Y'nin. Burada alalım ikinci türevini. Y gördüğümüz yerlere bakıyoruz. Burada ne var? Y bir, iki kaldı. iki. X, Y türevine gelelim. Yani x'in birinci türevinde y'ye göre türev alma. Gelelim burada nedir? O da üçtür. Gördüğünüz gibi. Bunu şu formülde yerine koyuyoruz arkadaşlar. Ne bulduk? iki, iki, eksi, bunu ne bulduk? üç. Koyuyoruz burada eksi beş. Bu da küçükmüş. Demek ki delta küçükse ne diyorduk? Semer noktası, yani eğer noktasıdır diyorduk. Şöyle bir soru verildiğini düşünelim. X ve Y yine verilmiş bize. Bakınız verilmiş. Bizden ne istensin? Bunun karakteri incelensin diye bir soru soruluyor. Bakınız buraya. Türevini alıyoruz yine. X'e göre kısmi türev alıyoruz. Eksi üç x kare azaldı burası. Artı x bir tane daha burada var. bir oldu altı y. Gelelim ikinci türevine. Birinci türevden ikinci türev alacağız. İkinci türevini aldığımızda x gördüğümüz yer nedir burada? Bakın iki çarpı buraya çarpan olarak geldi altı x. Başka da yok. Başında eksi işareti var. E, altı x. Y'ye göre kısmi türev alıyoruz arkadaşlar. Burada üç y kare bakınız. Çarpan olarak geldi üst. bir azaldı. Artı bir de burada var x. Y burada bir olduğu için altı x. İkinci türevini alıyoruz. Birinci türevde y'nin. Y gördüğümüz yere bakın. altı y. altı y. Şimdi x birinci türevinde, x'in birinci türevinde y'ye göre türev alıyoruz. Geldik burada ne var? Y'ye göre türev alıyoruz. bir, altı. Şimdi sıfır, sıfır noktası diyor arkadaşlar. Gelelim e, f x x'te sıfır koyalım x'e, sıfır olur burası. Y'de y'ye sıfır koyduğumuzda burası da sıfır olur. sıfır, sıfır. Ne kaldı geriye? F x y kaldı. O da altı, eksi otuz altı. Demek ki bu da sıfırdan küçük olduğuna göre bu da semer noktasıdır diyoruz. Arkadaşlar videolarımızı izleyiniz. Beğenilerinizi bekliyorum. Abone olunuz. Sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalınız.